Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle JASMY Coin'i inceleyeceğiz. JASMY Coin'e yatırım yapmayı düşünen, yatırım yapacak olan varsa muhakkak bu videoyu sonuna kadar dinlesin. Çünkü fiyat tahmini yaparken çok büyük bir yanlışlık yapılıyor. JASMY Coin'in geçmişindeki bazı olaylar bilinmediğinden dolayı boğada eski fiyatını tekrar görse bana yeter gibi bir düşünceye kapılıp yatırım yapılabiliyor. Çok yanlış bir düşünce. Çünkü JASMY Coin'in geçmişinde bazı olaylar, bazı işlemler oldu. Bunlardan size bahsetmem gerekiyor. Bunları bilerek yatırım yapmanız sizler için çok daha faydalı olacaktır diyelim. Bu videoda JASMY Coin'in projesinden, toplam ve dolaşımdaki arzından, fiyatından, boğada bir doları görür müden, hangi borsalarda var, gelecek vaat ediyor mu? Gelin bunlara cevap arayalım. JASMY Coin inceleme sebebim, bir abonemiz yorum yaptı. Astar videosunun altına yorum yaptı. JASMY Coin'i inceleyebilir misiniz dedi. Ben de tabii ki hay hay dedim. Eğer siz de incelememi istediğiniz bir coin varsa muhakkak yorum olarak yapın. Değerlendiririm, incelemeye çalışırım. JASMY Coin insan odaklı, insan kaynaklı bir coin, bir proje. JASMY Coin'i anlatabilmem için öncelikle şunlardan bahsetmem gerekiyor. E, şu anda bildiğiniz gibi dijital verilerimizi kullanıyorlar. WhatsApp kullanıyor, Facebook kullanıyor. Zamanında kullandığı için dava açıldı, ceza ödedi. İstihbarat teşkilatına sattığı anlaşıldı. İstihbarat teşkilatına sattığı ispatlandı. Arkadaşımız da mesela tamamen atıyorum bir gitar almayı düşünüyorsunuz. Arkadaşınızla gitar hakkında konuşuyorsunuz, eve geliyorsunuz. İnternete girdiğinizde telefondan bir bakıyorsunuz gitar reklamları çıkıyor. İşte bu nasıl oluyor? WhatsApp'tan mesela arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Almak istediğiniz bir ürün var. Aradan yarım saat geçiyor, bir bakıyorsunuz internette o ürünle ilgili bazı reklamlar çıkıyor, görseller çıkıyor. İnsan kendisinden şüphe ediyor değil mi? Bunlar beni mi duyuyor, beni dinliyorlar gibi hissediyor. Mesela WhatsApp'ta neden reklam olmadığını hiç düşündünüz mü? Yani WhatsApp nereden para kazanıyor? Bizim verilerimizi, kullandığımız kelimeleri reklam şirketlerine satarak para kazanıyor. Reklam şirketleri de bizim o ürünle ilgilendiğimizi görüyor ve onunla ilgili reklamları gözümüzün önüne getiriyor. WhatsApp, Facebook bunları nasıl yapıyor? Kimsenin haberi olmadan yapıyor. Birçok kişi bunlardan bir haber. Ama Jasmy'nin özelliği, JASMY bizim işimiz bu diyor. Yani biz bunu yapacağız diyor. İnsanların verilerini satacağız diyor. Mertçe söylüyor yani, en azından onu söyleyeyim. JASMY nokta com'a girip kişisel verilerinizi buraya kaydedebiliyorsunuz. JASMY nokta com geçen sene bir kampanya yaptı. yüz günlük anket yaptı. yüz günlük anketi dolduran her kullanıcıya beş bin JASMY Coin ödül dağıtacağını söylemişti. Böyle bir kampanya yaptı. Yani bu tarzda insan verilerini ne yapıyor? Kaydediyor ve bunları şirketlere, reklam şirketlerine satabileceğini söylüyor. Şimdi kendimiz açısından bakmayın, global açıdan düşünün. Bunu Türkiye'de yapmaya kalksa çok kişinin yapacağını sanmıyorum ama e, diğer milletlerle bizim kültürlerimiz uyuşmuyor. Onlar rahatlıkla bilgilerini verebiliyorlar. JASMY Coin'i tüm dünyaya pazarlıyorlar. Özellikle Japonya'da çok popüler. Japonya'nın Bitcoin'i diye geçiyor. Diğer ülkelerdeki insanlar bundan rahatsızlık duymuyor. Yani diğer ülkeleri de düşünün, global şekilde düşünün. Bu şekilde yatırımınızı yapabilirsiniz. JASMY Coin sitesine baktığımda E, çok basit bir site gördüm. Hiç yakıştıramadım JASMY Coin'e. Sitenin ana sayfası bu şekilde. Direkt konumlarını paylaşmışlar. Şirketin yerini paylaşmışlar. iki bin on altıda kurulduğunu söylüyor bize. Daha güzel, daha çekici bir site yapılabilirdi. Ama çok sade ve basit bir site yapmışlar. JASMY Coin'in burada diğer projelerinden bahsediyor. Nasıl geliştirdiklerinden. Bakın nesnelerin interneti platformu, cihazlarının sağlanması, güvenli bir veri analizi ortamı sağlamak gibi projelerinden burada detaylıca bahsetmişler. Özellikle bakın burada da videolu şekilde animasyonlu anlatıyorlar. Muhakkak buralarda incelemenizi öneririm yatırım yapmak istiyorsanız. JASMY Coin'in sitesinde böyle bir arayüz buldum. Burada yaptıklarını hafta hafta raporlamışlar. Bazen gün gün bakın. Burada gelişmeleri tek tek paylaşıyorlar. Özellikle son gelişme oldukça dikkat çekici. JASMY ile işbirliği yapan Avita Teknolojisi bakın işbirliği yapmış ve bunu sitesinde paylaşmışlar. Ben linke tıkladım, biraz detayına indim. Avita dünyanın en güvenli dizüstü bilgisayarı olan blockchain teknolojisi tarafından desteklenen dünyanın en güvenli bilgisayarını yapmış ve JASMY ile bunu ortaklaşa yapmışlar. Yani Jasmy'nin destekleyicisi çok. Az sonra sahiplerini de görünce inanamayacaksınız. Eski Sony'nin sahipleri. Bu arayüzde oldukça hoşuma gitti. Buradan da Jasmy'nin gelişmelerini takip edebilirsiniz. Şimdi birçok coin'de şunu görürsünüz. Ee, birkaç marka sayarlar. Bunlarla ortak olduğunu söylerler. Ama detayına indiğinizde pek de ortak olmadığını görürsünüz. Sadece kağıt üstünde olduğunu görürsünüz bazı coinlerde. E, Jasmy'de durum öyle değil. Gerçekten ortak oldukları coinlerde güzel işler çıkarmışlar. Bu çok hoşuma gitti. Ve bakın dünyanın en güvenli dizüstü bilgisayarında Avita çıkarıyor JASMY ile işbirliği yaparak, bu da aklınızda olsun. Jasmy'nin sahipleri bakın iki bin on altı Tokyo'da e, JASMY temsilcisi direktörü, Sony'nin eski başkanı, eski C E O'su, Sony yöneticisi, Sony'nin eski bütün ekibi şu an burada arkadaşlar. JASMY üstünde çalışıyorlar. Sony e, bir önceki projede hatırlarsanız yapay zeka üstüne çalışıyordu. Yani blockchain'e birçok yönden yatırım yapıyor. Sony'nin ekibinin burada olması benim gerçekten çok hoşuma gitti. JASMY Coin Ekim iki bin yirmi birde Japon borsası Bitpoint'te piyasaya sürülmüş. E, E R C yirmi tokeni Ethereum üstünde, Ethereum tabanlı bir token. Şimdi geçelim fiyatına, e, daha önceki gelişmelerine. Çok önemli gelişmeleri olmuş. Bunları bilmeniz gerekiyor. Yatırım yaparken bunu da bilip yatırım yapmanız gerekiyor daha doğrusu. Kıymetli arkadaşlar, grafiğe baktığınızda çok saçma bir grafik var gördüğünüz gibi. Bakın en yüksek dört nokta doksan dokuz dolar görmüş. Ve ondan sonra öyle bir düşüş yaşamış ki bir daha hiç o fiyatlara gitmemiş. Normalde bakın birçok coin'i inceliyoruz sizlerle. Boğa sezonundan ayı sezonuna şöyle bir düşüş görüyoruz ama aralarda da bir yükselişler görüyoruz. Yani Bitcoin on bine düşüyor, oradan hiç çıkmamazlık yapmıyor. otuza gidiyor, yirmiye düşüyor, geri otuza gidiyor. Yani altcoin'lere de arada bir nefes aldırıyor. Ama Jasmy'ye bir bakar mısınız? iki üç senedir aralıksız düşmüş ve ondan sonra stabil hale gelmiş. Zaten en düşük fiyatı sıfır nokta sıfır yirmi yedi, şu anda sıfır nokta sıfır otuz üç. Şimdi bunun sebebini ben araştırdım. Bunun sebebi beni çok üzdü. JASMY ilk çıktığında iki milyar arzla çıkmış. iki milyar arzı varmış ilk çıktığında. Maksimum arzı elli milyar. Sonra piyasaya kırk altı milyar JASMY token sürüyorlar piyasaya.
Ondan sonra işte token sayısı çoğalınca ne oluyor? Fiyatı düşüyor. Yani düşünsenize iki milyar arzı varken kırk altı milyar daha sürüyorsunuz. yüzde iki bin sekiz yüz katı kadar, e, piyasaya token sürüyorsunuz. Tabii ki bu da fiyatı çakıyor aşağıya. JASMY token'i inceledim, beğendim, harika buldum. Ama şu haberi gördükten sonra bütün güvenim gitti. Çok, e, kötü bir durum. Yani yöneticiler bundan sonra kendilerine nasıl güvenmesini bekliyor yatırımcıların, onu da anlamış değilim. iki milyar arzı varken kırk altı milyar arz sürmek piyasaya nedir? Beni sinir etti gerçekten, çok kötü. E, ondan sonra gördüğünüz gibi fiyatı da bir toplanmamış. Yani yatırım tavsiyesi ben kesinlikle vermiyorum. Düşük seviyelerden yavaş yavaş tabii ki alabilirsiniz. E, ben de biraz daha detaylı araştıracağım. Özellikle o C E O'lara özgeçmişlerine bakacağım. Kendilerine bakacağım. Ona göre ben de yatırım yapabilirim bu seviyelerde. Piyasa değeri yüz altmış iki milyon dolar şu anda. En düşük sıfır nokta sıfır yirmi yedi, en yüksekse beş doları görmüş JASMY Token. Şimdi bana soruyorlar on dolar olur mu, bir dolar olur mu, beş dolar olur mu diye. Şurada çok basit bir hesabını göstereyim sizlere. Bakın JASMY Token'in hesabı şöyle yapacağız. JASMY Token'in dolaşan arzı kırk sekiz milyar dokuz yüz otuz dokuz milyon. Neredeyse kırk dokuz milyar. Dediğim gibi, e, kırk altı milyarı sonradan piyasaya sürünce işte neredeyse arzın hepsi piyasada. yüzde doksan yedisi piyasada. Toplam arzı zaten elli milyar. Maksimum arzı da elli milyar. Bakın şimdi elli milyar coin başı bir dolar olur mu diye soruyorsunuz. Düz mantık düşünün. Eğer coin başı bir dolar olursa, JASMY Token'in bir tanesi bir dolar olursa elli milyar dolarlık piyasa değeri demek. Yani elli milyar dolar yatırım yapılması gerekiyor JASMY Token'e. elli milyar yatırım yapılması da B N B'nin bile önüne geçiyor. Ee, bakın neredeyse Bitcoin, Ethereum, şu Tether'i saymazsak coin olarak Bitcoin, Ethereum ve ondan sonra JASMY Token gelmiş oluyor. Diğer tokenleri de düşünün, piyasa değerine bakın. JASMY Token onları aşabilir mi? Bunu düşünün mantıklı bir şekilde. Birisi de sormuş on dolar olur mu diye. JASMY Token on dolar olursa Bitcoin'in yerine geçer. Yani birinci sıraya geçer. Çünkü bir, e, Bitcoin'in piyasa değeri zaten beş yüz kırk milyar dolar. Lütfen yatırım yaparken bunlara da bakın. E, balıklama atlamayın. Yani ben bu ihtimalleri tabii ki çok çok zor görüyorum. Özellikle de bu kadar arzı varken, e, bu fiyatlara gelmesi hiç mümkün gözükmüyor. Çok zor gözüküyor. Yine kripto piyasası, kesin bir şey diyemiyoruz. Söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen ben size olayları anlatıyorum. E, yatırım yapmak yapmamak size kalmış. Tüm adreslere baktığımızda, holders'larına baktığımızda elli altı binden fazla holders'ı var. Birinci sırada Binance'deki yedi milyarlık bir cüzdan var. Bakın yüzde on dördü burada. İkinci sırada iki nokta sekiz yüz yetmiş beş milyarlık bakın bir cüzdan daha var. yüzde beşi burada. Diğer cüzdanda gene Binance yazıyor. Şu ikinci sıradaki cüzdanı araştırdım. Cüzdan bir buçuk yıl önce açılmış. Sanırım ilk gün açıldı cüzdan. Coin'in çıktığı ilk gün. Ondan sonraki hareketleri bakın burada yer alıyor. Buradan inceleyebilirsiniz detaylı. En son harekette iki yüz elli iki gün önce dört yüz yirmi beş milyonluk bir hareket yapılmış Bu ekrandan detaylı inceleyebilirsiniz. Hangi borsalarda var? Tüm borsalarda var. Binance'de var, Bybit'te var, KuCoin'de var. Yani Binance'de olan bir coin zaten tüm borsalarda oluyor. Her borsadan erişim sağlayabilirsiniz. Jasmy'nin yüz bin takipçisi var. Telegram'da da on bir bin üç yüz üyesi var. Bu videodaki bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen bilgilendirme ve tanıtım amacıyla hazırlandığını unutmayın. Kesinlikle JASMY token'i kötülemek için hazırlamadım bu videoyu. İyisiyle kötüsüyle ele alalım. Siz de yatırım yapacaksanız hem iyi yönlerini bilin hem kötü yönlerini, geçmişini bilin diye hazırladım. Gene düşük seviyelerden yavaş yavaş kendinizi üzmeyecek kadar az az alım yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben de bu seviyeleri gayet uygun gördüm. Zaten en düşük seviyelerinde, tarihin en düşük seviyelerinde buradan ben de azar azar alım yapmayı düşünüyorum. Yeni çıkan videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizlere soruyorum, bir sonraki videoda hangi coin'i tanıtalım? Yorumlarda bunu belirtirseniz bir sonraki videoda o coin'i tanıtmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.